Allah'ın selamı üzerinize olsun sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere her şey bir sebep ister. Sebeplerin sonucunda ya hayır oluşur ya da şer. Fark ettiğiniz üzere şayet gündemi takip ediyorsanız Rusya ve Amerika savaşı kapıda. Birbirlerine girecek gibiler. Ama işin aslı tam olarak ne? Bu videoda onu anlayacağız inşallah. Sebeplerin sonunda 3. Dünya Savaşı ya da başka bir tabirde Armegeddon Savaşı meydana gelirse ne olur ne biter? Kısacası kıyamete kadar ne olacak ne bitecek kısa kısa fazla detaya girmeden harfi harfine bugün konuşacağız. Anlatmaya gayret edeceğiz. Sakın videodan ayrılmayın. Türkiye'yi de ilgilendiren konulara değineceğiz. Elimden geldikçe kaynak vereceğim. Anlatacaklarım tahmini değildir. Bilginize olsun. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Bildiğiniz üzere geçen haftalarda Joe Biden Vladimir Putin'e önce katil demişti, sonra da küfür etmişti. Aralarında soğuk bir diyalog olan Biden ve Putin arada sırada birbirlerini tehdit de ediyorlar. Birkaç gün önce Putin ABD'ye onlar bizim ne kadar büyük ve güçlü silahlarımızın olduklarını biliyorlar. Bizim onların toprağını vuracak nükleer silahlarımız ve çok başlı füzelerimiz var demişti. Ve bunun üzerine Rusya çok başlı olan uzaydan atılacak olan füzelerin görüntülerini paylaştı. Ve artık cephede de bu füzelerimizi görecekler dedi. Bunun gibi birçok sürtüşme aralarında meydana gelmişti. Ve görünen o ki daha böyle diyalogları çok göreceğiz. Peki olası bir Rusya ve Amerika savaşı peydah olursa neler olacak? Ve savaş Türkiye'ye ya da başka ülkelere sirayet eder mi? Deccal mi çıkacak? Mehdi Aleyhisselam mı çıkacak? Savaş çıkarsa o zamanki Türkiye lideri kim ya da kimler olacak? Çok önemli bilgilere değineceğiz. Sakın videodan çıkmayın. Hepinizin bildiği üzere kıyametin ahir zamanında Efendimiz ve birçok alim büyük bir savaştan bahseder. Ve bu savaşta müminlerin halifesini Allahu Teala gönderiyor. Bazı insanlar Mehdi Aleyhisselam'a inanmıyor. Ama Resul-i Ekrem uyulması gereken 12 halifeyi tek tek saymıştır. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali derken en sonunda Mehdi Aleyhisselam'dan da bahsetmiştir. Çoğu sahih kaynaktan bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Şayet Mehdi ile Amerika-Rusya savaşı ne alaka derseniz duyacaklarınıza inanamayacaksınız. En başta da dediğim gibi her şey bir sebep ister. Mehdi Aleyhisselam'ın da zuhuru için bir sebep lazımdır. Çoğu İslam alimi 3. Dünya Savaşı'nın Orta Doğu'da çıkacak olan savaşlardan filizleneceğini söylemişlerdi. Hadislerde de bu bilgiler mevcut. Resulullah Suriye Savaşı'ndan bahsetmişlerdi. IŞİD'den bahsetmişlerdi. İsrail'den bahsetmişlerdi. Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerinden bahsetmişlerdi. Ama şu an şu vakitte Mehdi Aleyhisselam'ın bütün alametleri gerçekleşti. Geriye Rusların ve Amerikalıların savaş alameti kaldı. Şayet onlar da savaşa girerse dünya birbirine girecek. Ve 3. Dünya Savaşı başlamış olacak.
Peki Türkiye bu durumdan etkilenir mi diye soracak olursanız, evet, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun tam ortasında konum alan Türkiye bu savaşa dahil olacak. Bazı alimler Rusya ve Amerika savaşı başladığında Rusların ve Amerikalıların kendilerine ittifak aradıklarını söyler. Durum böyle olunca o savaş durumunda alimlerin tabirine göre Türkiye'nin yöneticileri Süfyaniler olacak. Yani anlayacağımız dilde söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi hüküm sürdürüyor olacak. Rusya ve Amerika Türkiye ile ittifak olmak için Türkiye'ye gelecek. Türkiye Cumhuriyeti böyle bir durumda ittifak olmaması gerekirken Ruslarla ittifak sağlayacak ve kendini ateşin içinde bulacak. Tabi bu sırada Rusya'nın düşmanları bizim de düşmanımız olacak. Yani Rusya'nın ve ABD'nin girmiş olduğu bu savaş sonunda Türkiye'de savaşa dahil olmuş olacak. Ve yine bazı alimlerin dediği gibi bu durumlar hasıl olduğunda Türkiye Cumhuriyeti'nin son seçimi olmuş olacak. Bu savaşın sonunda devletler ayakta kalamayacak. Türkiye'de Süfyanilerin hükmü bitmiş olacak. Bu savaş artık Müslümanların ve gayrimüslimlerin savaşına dönüşecek. Kafirler tekrardan birleşip Müslümanları öncelik düşmanları bilecekler. Ve tüm bu olanlar olup devam ederken çok kan dökülecek. O kadar çok kan dökülecek ki dünyanın nüfusunun 1/3'ü yok olacak. Susayan bir ağaca nasıl su gönderiyorsa en büyük olan Yüce Yaradan Müslümanların yaralarını sarması için Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecek. Mehdi'nin gelmesiyle müminler güç ve cesaret kazanacak. Kırık kalpler onarılacak. Eğilen başlar tekrardan dik olacak ve Mehdi Aleyhisselam ordusunu kuracak. Yaşlısından gencine kadar iman penceresinden Mehdi'yi kabul edenlerin tamamı Mehdi Aleyhisselam'a tabi olmaya, biat etmeye gidecekler. Müminler birleşmiş olacak ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği Hatay'da Amik Ovası'nda büyük bir savaş olacak. Ama o savaşta silahlar olmayacak. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla Allah teknolojiyi bitirecek, mahvedecek. Silahlar, tanklar ve füzeler artık patlamayacak ve o Amik Ovası'nda müminler ve kafirler kılıçla savaşıp müminler galip gelecek. Ama bu savaş sadece başlangıç. Mehdi Aleyhisselam İslam'ı tüm dünyaya yaymak için Allah nurunu tamamlayacaktır sözünün gerçekleşmesi için Batı ile yıllar boyu savaşacak ve bütün savaşlardan galip gelecek. Tüm bunlar gerçekleşirken Deccal'in yıllardır tek tek kopan zincirleri sonunda kopacak ve Deccal fitnesi dünyaya bulaşmış olacak. Deccal hakkında çok fazla konuşmayacağım. Şayet merak ediyorsanız kanalımda Deccal ve Hz. İsa Aleyhisselam'dan bahsettiğim videolara göz atabilirsiniz. Aşağıda açıklamalarda da linklerini bırakıyorum. İsterseniz izleyebilirsiniz. Deccal hiç rahat durmayacak. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim.
Deccal şehir şehir köy köy dolaşacak. İnsanlara ben sizin Rabbinizim diye biat toplayacak. Biat etmeyenleri öldürecek. Deccal'in böyle fitneleri devam ederken Hz. Mehdi aleyhisselam ve ordusu Kudüs'te Mescid-i Aksa'da olacaklar. Deccal'in çıkışıyla Allah muazzam bir kıtlık verecek tüm insanlığa. İnsanlar yiyecek hiçbir şey bulamayacaklar. Açlıktan çoğu insanlar kırılacak, ölecekler ama Müslümanlar Rabbini zikrederek doyacaklar. Bitkin ve zelil düşen, güçten düşen Müslümanlar Kudüs'te Mehdi Aleyhisselam'ın yanına sığınacaklar. Bitkin ve aç olan müminleri Yahudiler Kudüs'te sıkıştıracak. Ve Allah Azze ve Celle Mehdi Aleyhisselam'a haber gönderecek. Müminlere sor, şayet bu Yahudileri helak etmemi istiyorlarsa hemen ederim. Şayet güç kuvvet istiyorlarsa hemen veririm. Şayet her bir mümine 3 insanın kuvvetini verip 100 Yahudi öldürecek ve intikam alacak güç istiyorlarsa hemen veririm diye Allahu Teala müminlere seçenek sunacak. Gırtlağına kadar Yahudi nefretiyle dolan müminler Allah'tan 3 insanın kuvvetini isterler ve her mümin 100 Yahudi'yi öldürmeden düşmeyecek olanı talep ederler. Allah da müminlere istediklerini verir. Müminler ve Yahudiler savaşırlar. Yahudilerin tek bir tanesi kalmayana kadar öldürürler ve kovalarlar. Hatta ağaçlar bile müminlere arkamda Yahudi var gel de onu öldür diyecekler. Ve dünyada Deccal'e tabi olan az bir Yahudi dışında %90'ı geberecekler. Ondan sonra bunu duyan ve tüm dünyaya fitnesini devam eden Deccal Kudüs'e kadar gelir. Ordusuyla Müslümanları sıkıştırır. İşte o sırada Allah Azze ve Celle Mesih İsa Aleyhisselam'ı gönderir. Dımaşk'ın doğusundaki Ak Minare'nin üzerine inen İsa Aleyhisselam'ın iki meleğin kanadını tutarak boyanmış iki elbisesi üzerine müminlerin arasına dahil olur. Müminler çok sevinirler. Bunu gören Hristiyanların %80'i onu tanır ve İsa Aleyhisselam'a tabi olurlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam ile sabah namazını kılarlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı üzerine nuzul eden Hz. İsa Aleyhisselam Hristiyanları Müslüman eder. Bunu gören Deccal sonunun geldiğini anlar. Müminler ve Deccal ordusu savaşırken Deccal kaçmaya başlar. Ama Hz. İsa Aleyhisselam onu Babüllüt denilen kapının orada sıkıştırır ve Deccal'i ikiye ayırır. Detaylı anlatımı merak edenler açıklamalarda Hz. İsa ve Deccal'in Savaşı adlı videoya göz atabilirler. Hz. İsa Aleyhisselam'ın inişiyle dünya bolluk ve bereketle tekrar donatılır. İslam tüm dünyaya hakim olur. Durum böyle devam ederken elbette tekrardan bozulan insanlar olacaktı. Ve Allah Azze ve Celle Hz. İsa'ya kimsenin öldüremeyeceği kullar yarattım. Ashabını ve müminleri al Tur'a yani Tur dağına götür diye buyurur.
Ve Çin'den gedik açan ve hızla yeryüzünün tamamını saran Yecüc ile Mecücler kafirlerin çoğusunu öldürür. Ama Allah müminleri korur. Çok korkunç bir salgın olur ve yine etrafı kavuran bir kıtlık olur. Durum böyle olunca Hz. İsa aleyhisselam Allahu Teala'ya dua eder. Bizi bu felaketten kurtar diye Allahu Teala'dan Yecüc ile Mecücleri helak etmesini ister. Allah da onların enselerine kurçuklar gönderir ve hepsi birden ölürler. Hz. İsa dünyanın neresine baksa onların leşleriyle ve pis kokularının olduğunu görür. Allah'tan bu durumdan da kurtarmasını ister. Allah da 40 gün boyunca yeryüzüne yağmur yağdırır. Kıtlık biter ve yerine güllük gülistanlık bir hayat içerisine girerler. Allah Azze ve Celle Yemen'in doğusunda estirecek bir serin rüzgar ile tüm müminlerin ruhlarını alır. Ve dünyada sadece kafirler ve haddi aşmış olan münafıklar kalır. Akla kara birbirinden ayrılır. Bu fena insanlar bolluk ile yaşayıp dururken hatta ahlaksızlık öyle bir seviyeye gelecek ki sokak ortasında çiftleşen fena insanlar kalacak. Ayıplar ayıplanacak. En sonunda ise kıyamet bu fena olanların üzerine kopar. Kıyametin nasıl kopacağını merak ediyorsanız açıklamalarda onun da linki var. Allah ölmüş olan bütün kafirleri, ateistleri, Yahudileri, Hristiyanları, Mecusileri yani kısacası bütün gayrimüslimleri diriltir. Ve kıyametin dehşeti, göklerin yıkılması, dağların paramparça olması gibi en büyük dehşetleri yani büyük kıyameti onların üzerine koparacak. Ve dünya hiç olmadığı kadar sessiz olacak. Hiçbir canlı olmayacak. Ta ki Allah İsrafil aleyhisselamı diriltip tekrardan sura üfürülmesi için emretmeyene kadar. Daha fazla anlatmak istemiyorum. Şayet bu bölümün bir de ahireti ikinci sura üfürülüşü gibi devamını istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Şayet buraya kadar sıkılmayıp izlediyseniz bir abone olmayı çok görmezsiniz diye düşünüyorum. Sizi en güzel olan Rabbime emanet ediyorum. İsterseniz şayet bu bölümün ikinci videosunda görüşmek üzere. Selametle kalın.